Merhaba çocuklar. Bugün sizlere meraklı tavşan Minik'in büyülü bir ormanda yaşadığı heyecan dolu macerayı anlatacağız. Minik, parlak bir kristalin peşinden giderek gökyüzünde süzülen bir adaya ulaşır ve burada sevimli cüce Zıp Zıp ile tanışır. Bu masalda dostluk, sevgi ve neşe dolu bir dünyada Minik'in nasıl harika bir macera yaşadığını dinleyeceksiniz. Minik tavşan Minik'in büyülü macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarlarda büyülü bir orman varmış. Bu ormanda parlak yapraklı ağaçlar, rengarenk çiçekler ve cıvıl cıvıl kuşlar yaşarmış. Ormanın tam ortasında büyük ve görkemli bir meşe ağacı bulunurmuş. Bu meşe ağacı ormanın en yaşlı ve bilge ağacıymış. Bir gün küçük bir tavşan olan Minik, annesiyle birlikte ormanda gezintiye çıkmış. Minik çok meraklı bir tavşanmış ve her şeyi öğrenmek istermiş. Gezinirken birdenbire bir ışık parlamış ve Minik ışığın geldiği yöne doğru koşmuş. Annesi arkasından seslenmiş. "Minik, nereye gidiyorsun? Çok uzağa gitme." Ama Minik, ışığın merakıyla annesini duymamış bile. Işığın kaynağına ulaştığında karşısında parlak bir kristal görmüş. Kristal, gökkuşağının tüm renklerinde parlıyormuş. Minik, kristale dokunduğunda birdenbire kendini başka bir yerde bulmuş. Burası, gökyüzünde süzülen bir adaymış. Adada her şey devasa büyüklükteymiş. Kocaman çiçekler, devasa mantarlar ve uçan balıklar. Minik adada yürürken karşısına sevimli bir cüce çıkmış. Cüce, Minik'e gülümseyerek, "Hoş geldin küçük tavşan. Benim adım Zıp Zıp. Bu ada büyülü bir yerdir ve buraya sadece kalbi temiz olanlar gelebilir," demiş. Minik, Zıp Zıp'ın dostça tavrından çok etkilenmiş ve ona, "Merhaba Zıp Zıp, benim adım Minik. Bu adayı çok sevdim. Burada neler yapabiliriz?" diye sormuş. Zıp Zıp, Minik'i adanın her köşesini gezdirmiş. Birlikte dev çiçeklerin üzerine çıkmışlar, gökyüzünde süzülen balıklarla oynamışlar ve dev mantarların altında gölgelenmişler. Zıp Zıp Minik'e adanın sırlarını anlatmış. Bu ada sevgi ve dostlukla beslenir. Eğer burada kalmak istersen her zaman neşeli ve arkadaş canlısı olmalısın. Çünkü bu adanın büyüsü iyi kalpli varlıkların enerjisiyle çalışır.
Minik, Zıp Zıp'la geçirdiği zamanın ne kadar özel olduğunu anlamış ve ona teşekkür etmiş. Ancak annesini düşündüğünde geri dönmek zorunda olduğunu fark etmiş. Zıp Zıp Minik'e veda ederken, "Minik, istediğin zaman bu adaya geri dönebilirsin. Sadece kristali hatırla ve sevgiyle dokun," demiş. Minik kristale dokunduğunda birden ormana geri dönmüş. Annesi onu endişeyle arıyormuş. Minik annesinin yanına koşmuş ve onu sıkıca kucaklamış. "Anne, inanamayacağın bir yer gördüm. Uçan balıklar, dev çiçekler ve bir dost Zıp Zıp," diye anlatmış heyecanla. Annesi Minik'e gülümsemiş ve "Ne kadar güzel bir macera yaşamışsın. Ama en önemlisi güvenle geri dönmen," demiş. Minik o günden sonra ormanın en mutlu tavşanı olmuş. Zıp Zıp'la yaşadığı maceraları hatırladıkça kalbinde hep bir mutluluk taşırmış ve her zaman kristali bulup büyülü adaya geri dönmenin hayalini kurmuş. Ve masal burada bitmiş. Minik tavşan, sevgi ve dostluğun ne kadar güçlü olduğunu anlamış. Ormanın büyülü güzellikleri arasında her zaman neşeyle yaşar olmuş. Eğer masalımızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. İyi eğlenceler.